Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 9 Haziran Pazar gününün bülteniyle sizlerle birlikteyiz. Dur ileri alma, hemen söyleyeyim. Çok fazla maç yok pazar günü. Bazı maçlar geceden olacak MLS Amerika Ligi'nden. Yine pazar günü gündüz ve akşam maçlarından olmak üzere toplam 6 maç sizlere hızlı bir şekilde yorumlamaya çalışacağım. Yine her zamanki gibi izlemeyenler ve yeniler için şurada çıkan tanıtım videomuzu ve arkasından kupon nasıl yapmalıyız ve kasamızı nasıl yönetmeliyiz ve bizlerle ilgili merak ettiklerinizle ilgili kanalımızla ilgili soruların cevabını bulabileceğiniz videolarımızı izlerseniz seviniriz. Onun dışında cumartesi videomuzun başında bazı açıklamalar yaptım. Oradan da 1-2 dakika izlerseniz tekrar etmemiş olurum hemen. Önemli açıklamalar var. Challenge ile ilgili, kuponlarla ilgili yine tahminstiplus.com'dan bizleri takip edin ve Instagram hesabımızdan bizleri takip edin. Ekranın aşağısında yazıyor. Önemli duyurular, bildirimler cumartesi videosunun başında ilk 1-2 dakikada bulabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, video sırasında ekranda maçların adını ve kodunu göremiyoruz diyen arkadaşlarımız var. Aslında görmeleri lazım. Neden göremiyorlar? Hemen anlatalım. YouTube'a girdiğinizde şu büyüteç işaretine bastığınızda iddaa yazdığınızda İDD bile yazsanız çıkıyor. Gördüğünüz gibi kanalımıza tıkladığınızda atıyorum bir videomuzu seçelim. Tabii ki videomuz geldi ekrana. Bu sırada ilk yapmanız gereken şey şu arkadaşlar, sizden ricamız, gördüğünüz gibi şurada bir parmak işareti var. 4609 görüntülenmenin altında, bakın basıyorsunuz hemen mavi oluyor. Evet, videoya like atmış oldunuz ve aşağı doğru indiğiniz zaman yorumlar diyor. Bak, herkese açık bir yorum ekle. Buraya tıklıyorsunuz. Hiç yazacak bir şey bulamasanız bile en azından buraya şu işareti bile koysanız bakın en azından yorum yapmış oldunuz. Öncelikle teşekkür ediyoruz. Tabii ne yapacağız? Hemen sağ üstte 3 nokta var bakın videonun, oraya tıklıyorsunuz. Üstten 3. sırada altyazılar Türkçe diyor bakın. Buna tıkladığınız zaman altyazıları kapat. Şu an açık olduğu için kapata basarsak kapatır. Sizde kapalıysa Türkçe kısmına dokunacaksınız. Gördüğünüz gibi evet, ekranda maçların adı kodu var. Bilgisayardan izleyenler zaten çark işaretinden ayarlardan yine aynı şekilde açabilirler. Bu konuda sizleri aydınlatmak istedik. Hepinize bol şanslar. Evet, videoya dönebiliriz kaldığımız yerden. Pazar maçlarına geçecek olursak cumartesi pazara bağlayan gece 2.30'da oynanacak ilk mücadelemiz 203 koduyla MLS Ligi'nde Amerika'da Philadelphia kendi evinde New York'u konuk edecek. New York Red Bulls takımını konuk edecek.
Şöyle bir performanslarına baktığımızda evet, Philadelphia'nın şu anda performansının bir ara iyi gidiyordu. Bunları takip ediyoruz. Bir ara iyi gidiyordu. Daha sonra Portland, Seattle gibi takımlara, Portland'a yenildi. Seattle'la berabere kaldı. Colorado'yla berabere kaldı ama Minnesota deplasmanında aldığı 3-2 galibiyette yine morallendi yeniden. New York Red Bulls'a baktığımız zaman oldukça iyi giden bir performansı var. Oldukça iyiler bu aralar ve kıran kırana geçecek bir mücadele bekliyorum. Bir de önemli eksikler var arkadaşlar. Ülkesinin milli takımında mesela Philadelphia'nın as kalecisi, Jamaikalı kaleci. Milli takımda ona bakarsak onun dışında New York takımında defansta yine eksikler var. Ülkesinin milli takımında olan iki eksik var. Burada yine bize bu maç goller vaat ediyor gibi geliyor bana. Her ne kadar New York'un ben yenilmeyeceğini düşünsem de bunu bir kenara atalım. Biz yine gollere gidelim diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var oranı 1.30 yeterli diyenler oynayabilirler ama maçın üstte de gideceğini düşünüyorum. Ben gollü mücadele bekliyorum. 1.45 gibi bir orandan tercih edebilirsiniz. Siz de benimle aynı düşünüyorsanız. Bir sonraki maçımız 205 kodu ile yine MLS Ligi'nden gece saat 4'te, cumartesi pazara bağlayan gece saat 4'te Colorado kendi evinde Minnesota'yı konuk edecek.
Bir de arkadaşlara söyle böyle hani arada biz göz göze geliyoruz. Bir olaylar oluyor. Sen ona gülüyorsun. Onlar orada yanlış anlamasınlar.
Ha.
Haklılar. Burada ne olduğunu bilmiyorlar tabii.
Tabii canım yani.
Yanlış algılayabiliyorlar.
Yani biz öyle arada bir bakışla şey yaparız. Onlara takılmayın siz. Evet.
Geçen gün bir yorum gelmişti de ona takıldım yani.
Öyle mi? Ne diyordu?
Hani bir şeyle ilgili Ramazan bayramı ile ilgili hani bu kadar gülünecek ne var filan diye.
O videoda birbirinize bakıp konuşuyorsunuz diyor. Onu demiyor mu?
Yok yok bir şey demiş. Ramazan bayramı hani gülünecek ne var bunda bu kadar gibilerinden bir yazışma olmuş da. Oradan hatırlıyorum.
Yok şeyi diyorum sen Ramazan bayramını kutlayıp niye gülüyorsun bir yandan dalga geçecek bir şey mi var demiş.
Ha işte.
Ben ona açıklamamı yaptım.
Halbuki arkadan biz başka şeylere gülüşüyoruz.
Aynen sen oraya bir gülücük efekti koymuşsun başka bir şeye de.
Stüdyo ortamında
Öyle bazı şeyler arkadaşlar yanlış anlıyorlar da bizim öyle bir insan olmadığımızı tanımıyor, bilmiyor.
yani açıklayalım istedik.
O tanıyanlar bilenler bizi biliyor. Neye güldük ya da neye gülücük efekti koydun o. Hem hayırlı cumalar diyorsun, hayırlı bayramlar diyorsun hem de bir yandan neye gülüyorsunuz diyor.
Ha, hayırlı cumalar.
Adam bilmiyor, bizi tanımıyor. İlk defa izliyor. Orada bir gülücük efekti var.
Yani.
Her neyse arkadaşlar takılmayın siz.
Ben de kendimi buradan şey yapmış oldum. En azından yalnız değil yani.
Ha yönetmen de kötü hissetmiş kendini ama biz aramızda bazı şeylerde farklı şeyler gülebiliyoruz. Her neyse o takılacak bir şey buluyor. İnsanların işi gücü yok abi. Yazıyorlar yani. Ona niye güldün, buna niye güldün. Geç. Evet bizi bilen biliyor. Colorado Minnesota'yı konuk edecek demiştik kendi evinde. Yine baktığımız zaman MLS'in yine gol vaat eden maçlarından biri. Keza Colorado'nun oldukça iyi performansı var son 4 haftadır. Minnesota her ne kadar düşüşte olsa da Philadelphia ile yine gol düellosu şeklinde bir mücadele çıkardı. Baktığımız zaman takımda eksik durumuna ev sahibi takım tam kadroya yakın görünüyor. Deplasman takımında orta sahada yine ülkesinin milli takımında olan ve defansta bir tane eksiği var. Burada her ne kadar Colorado galibiyete yakın görünse de kendi evinde Minnesota'nın da gol bulacağını düşünüyorum ben. Az önceki mücadele gibi yine gollü mücadele bekliyorum. 1.30 karşılıklı gol var oranı. 1.40 biraz daha risk alınarak üste gidilebilir. 1.40 gibi bir orandan. Onun dışında taraf bahsine girmemekte fayda var ama Colorado sanki kendi evinde bir adım daha yakın gibi.
Değerlendirmek isteyenler için. Bir sonraki maçımıza geçelim. 212 koduyla saat 16'da oynanacak UEFA Uluslar Ligi üçüncülük maçı arkadaşlar. İsviçre ile İngiltere arasında oynanacak biliyorsunuz. Bu iki takım üçüncülük maçı oynamaya hak kazandı. Finalde Hollanda ve Portekiz karşılaşacak. Bunu da söyleyelim. Tek maç üzerinden oynanacak bu mücadele. Bazı maçlar, üçüncülük maçları çok sallanmayabilir. Yani çok önemsemeyebilir takımlar ama yine de nihayetinde İsviçre ve İngiltere gibi takımlar karşılaşıyor ve mutlaka o 90 dakika oynanacak bir şekilde ve devamlı top dolaştırılmayacak tabii ki, illaki en azından üçüncü olmak isteyeceklerdir diye düşünüyorum ve her iki takımdan da ben bu performanslarıyla goller bekliyorum. Portekiz'e 3-1 yenilen bir İsviçre var. Hollanda İngiltere maçında da uzatmaya gitmiş ve uzatmada Hollanda acayip defans hatalarının, İngiltere'nin defansının acayip hatalar yaptığı mücadelede 3-1 galip gelmişti. Yine bu mücadelede de her iki ekipten goller bekleyebiliriz. Bu iki takım en son geçen sene hazırlık maçı yapmışlardı. Tabii İngiltere geçmiş maçlarına baktığımızda hep İsviçre'ye ağır basan taraf ama burada yine taraf bahsinden kaçıp 1.50 gibi muazzam bir orandan 1.50 karşılıklı gol var oynanabilir diye düşünüyorum. Ben yine siz de fikirlerinizi aynı şekilde ise değerlendirebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 217 koduyla İsveç 2. Liginde Dalkurd kendi evinde Halmstad takımını konuk edecek. İnşallah doğru okuyorumdur Halmstad takımını. Dalkurd'a baktığımız zaman ligde 9. sırada 14 puanla, Halmstad'da 13. sırada 11 puanla birbirine yakın performanslar sergileyen orta sıra takımı her ikisi de. Ama şöyle bir baktığımız zaman son durumlarına Dalkurd'un daha çıkışta olduğunu görüyoruz. Halmstad'da dış sahada yine golünü bulan ama performansı yeterli olmayan bir takım. Dalkurd kendi evinde daha etkili olduğunu görüyoruz. Sakat cezalı bilgisi yok. Bu mücadelede ben oranlarda bir gariplik görüyorum. Halmstad'a 1.90 vermişler. Ev sahibi Dalkurd'a 2.90 vermişler. Ben Dalkurd'un kendi evinde bu maçı vereceğini sanmıyorum. İsteyenler 1-0 çifte şansı değerlendirebilirler ama her iki takımın da gol atacağını düşünüyorum ben. Halmstad da atacaktır, Dalkurd da atacaktır. 1-1 ile sanki Dalkurd yenilmeyebilir gibi geliyor bana. O yüzden karşılıklı gol var yine muazzam oranıyla 1.50 çok güzel oran değerlendirilebileceği gibi isteyenler benim gibi Dalkurd'a güvenenler varsa onun da oranı 1.50, 1-0 çifte şansla değerlendirebilirler. Benim bu maç hakkındaki görüşüm bu şekilde. Bir sonraki maçımız 218 koduyla İtalya Serie B mücadelesi, playoff mücadelesi. Venezia kendi evinde Salernitana'yı konuk edecek. 5 Haziran günü oynadıkları mücadelede Salernitana'nın kendi evinde 2-0 önde giderken 90'da attığı golle Venezia tekrar umutlandı ve finalin ikinci maçında kendi evinde en azından umutlandı diyebiliriz. Baktığımız zaman kendi evinde 2-1'in rövanşında galibiyete daha yakın taraf. Bir tarafta kendi evinde genelde berabere kalan bir takım görüyoruz. Bir tarafta Salernitana'dan bahsediyorum. Deplasmanlarda sönük bir performans gösteren ve son 7 deplasman maçında galip gelemeyen, hatta şöyle bir istatistiği var. Mesela 2, 4, 6, 7 maçının birinde gol atıp birinde gol atamıyor. Birinde gol atıp birinde gol atamıyor. Bu Brescia, Foggia, Pescara, Spezia, Livorno gibi takımlara deplasmanlarda son zamanlarda yenilen bir takım var. Bu anlamda Venezia 2000'in rövanşında kendi evinde galibiyete yakın taraf gibi görünüyor. Baktığımız zaman ve herhangi bir sakat cezalı bilgisi de görmüyoruz. Ama bu maçla ilgili nasıl bir tercih yapabiliriz ona geçecek olursak hemen şöyle bir bakalım. Bu arada bizim bülteni Cuma günü akşamüstü saatlerinde çekiyoruz. Sonradan İspanya iki maçlara eklenebilir. Maçkolik'te görüyorum ama bültende sanal bayilerde, Milyoner Nesine gibi yerlerde henüz yok. O yüzden İspanya ikinci liglerine de pek bulaşmak istemiyorum son haftalara oynandığı için. Baktığımız zaman Salernitana'nın takım değeri 20 milyon euro civarında, Venezia'nın 10 milyon euro civarında ama tabii takım değerleri her zaman önemli olmayabiliyor ama bu anlamda ben bu mücadelenin ikinci maçı olduğu için finalde her iki takımdan da yine goller bekleyebiliriz diye düşünüyorum. İlk baştaki gibi Venezia öne geçse de Salernitana'nın kaybedecek bir şey olmadığı için saldırıp yine golünü atacaktır diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var, 1.55 gibi bir oranıyla bizlere kazandıracaktır diye düşünüyorum. Karşılaşma 1-1'de de kalabilir Salernitana'nın işine yarayacağı için. O yüzden 2-3 golde yine 1.75 oranıyla değerlendirilebilir. Aslında maçın en ideal tercihi 2-3 gol gibi geliyor. Karşılıklı gol varı beğenmeyenler, bir taraf 2-0'da alabilir diye düşünenler, benimle aynı fikirde olanlar 2-3 golü de değerlendirebilirler. Pazar günü son maçımız ise yine UEFA Uluslar Ligi final mücadelesi. 225 koduyla Portekiz Hollanda ile oynayacak. Çok zevkli geçmesini düşündüğüm bir mücadele. Portekiz'in son oynadığı İsviçre mücadelesini seyredenler varsa futbol böyle bir şey. İşte bir anda her şey değişebiliyor. Uzun süre 1-1 giden mücadelede bir anda son dakikalarda 2 gol birden attı. Ronaldo 88 ve 90'da 3-1'i buldular. İlginç bir defans hatasıyla her an her şey olabiliyor işte. Hollanda'nın da gayet güzel performansı vardı İngiltere karşısında. Orada da yine karşılıklı gol var. Canlı yayınımızda söylemiştik, kazandırmıştı. Bu mücadelede de yine ben her iki takımdan goller bekliyorum. 1.45 gibi muazzam bir oran var. Düşmeden yetişelim. Her iki takım da gol atacaktır. Bana göre karşılaşma çünkü zevkli ve tempolu geçmeye aday. Her iki takımın da birbirine rahatça gol atacağını düşünüyorum. Hatta her ne kadar final mücadelesi olsa da iki takımın oynayış düzenine göre hücum yönünün kuvvetli olmasına bakarak en azından üste de gidebilecek alternatif kuponlarda da 1.75'ten üst oranı değerlendirebileceğimiz bir mücadele olarak düşünüyorum. Karşılıklı gol varı ilk sağlam kuponumuzda deneyelim. Taraf bahsinden kaçalım. Maç belki 1-1, 2-1, 2-2 uzatmaya da gidebilir.
Bir taraf yenerse yine 2-1 3-1 ile de olabilir. Çünkü biliyorsunuz bir taraf bastırırken öbür takım üçüncüyü de atabiliyor. O yüzden gollü mücadele bekliyorum. Siz de benim gibi düşünüyorsanız yine burada da karşılıklı gol var. Başta olmak üzere sağlam kuponda, alternatif kuponda da üst tercihimizi yapabiliriz diye düşünüyorum. Pazar günü de sizler için seçtiğimiz maçlar bu kadar ama dur kapatma, video bitmedi. Ekstradan şunu söyleyeceğim. Pazartesi günü güzel maç yok arkadaşlar. O yüzden videomuz gelmeyecek. Salı günü bültende zaten pazartesi gecesi güncelleneceği için Salı günü videomuz olur mu? Bu şekilde mi olur yoksa evden yine canlı yayınla mı bağlanırım bilmiyorum ama salı günü bir şekilde pazartesi gecesi güncellenecek. Belki salı günü gündüz ya da pazartesi gecesi bir canlı yayınla bir 10 dakikalık yine maçlar güzel olursa verebiliriz.
Yapar kaybedersin.
Olmazsa da ilk videomuz çarşamba için gelir. Yine dediğim gibi Instagram'dan ve YouTube'da topluluktan takip ederseniz duyuru ve bildirimlerimiz sizler için de bizler için de iyi olur. Hepinizin geçmiş bayramını tekrardan kutluyorum. Tatilin de son günü bugün. İşe gideceklere hayırlı işler. Hepinize bol şanslar diliyorum arkadaşlar. Şurada çıkan fotoğrafıma tıklayıp kanalımıza abone olabilirsiniz. Zil işaretine basınca da bildirim gelir. Hepinize bol şanslar. Hoşçakalın.